Tekrar merhaba. Ee, bu derste Luminance Key ayarını göstereceğim. Ee, daha önceki derste anlattığım gibi Luminance Key bir videonun e, üstüne başka bir e, görselin sadece parlaklık düzeyi yüksek kısımlarının bindirilmesi işlemine deniyordu. E, koyu renkleri kolaylıkla e, görüntüden çıkartıyoruz. Bu konuyu daha rahat anlatabilmek için daha önce internetten indirdiğim birkaç videoyu kullanmak istiyorum. E, şimdi bu videolar üzerinde Luminance Key nasıl kullanılır e, birlikte bakalım. Mesela şu görüntüyü istiyorum. Bunu bir alalım. Bunu istiyorum, bunu alalım. Bir de bir de bir de bu gelsin. Şimdi elimizde böyle bir video var. Şimdi buna farklı bir etki katmak istiyorum. Mesela bu videoyu kullanmak istiyorum. Şu anda burada e, gördüğünüz parlak noktalar e, biraz sonra videonun üzerine işlenmiş olarak görünecek. E, bunun için Effect, Keyers ve Luminance Key seçip buraya koyuyorum. Luminance Key menüsünü açıyorum. Burada Refresh Histogram, Auto Fit ve Bypass ayarları bulunuyor. Altında Range ve eğim ayarlarının yapıldığı bir histogram görüyorsunuz. Burada da eğim formunu tanımladığımız açılar, açılır menüler bulunuyor. Yine sol tarafta küçük bir parçayı seçmek istiyorsak onun seçimini yapabileceğimiz bir dikdörtgen seçimi bulunuyor. Invert seçeneğimiz var. Invert seçeneğinde gördüğünüz gibi koyu rengi komple almış olduk. Ee, Buradan yapacağımız basit ayarlarla da bu işi tamamlıyoruz. Şimdi koyu renkleri tamamen ortadan kalkmış ee, ve parlak kısımları duran bir e, görseli videomuzun üstüne yerleştirmiş olduk. Videoyu kuvvetlendirmek istediğiniz şeylerde buna benzer e, efektleri kullanarak e, kompozisyonunuzu daha çekici hale getirebilirsiniz. Bir uygulama daha yapmak istiyorum. Mesela neler yapılacağını görmeniz açısından başka bir örnek daha vermek istiyorum. Son bir örnek. Buna da bir Luminance Key'i uyguluyorum. AutoFit seçeceğim.
Bazı ince ayarları yapıyorum, İstediğim şekle gelmesi için. Evet, okey diyebiliriz herhalde. Başka bir Luminance Key uygulamasını da yapmış olduk. E, Luminance Key hakkında anlatacaklarım bu kadar. E, yine e, sorularınız olursa videonun sonunda paylaşacağım. Instagram adresinden bana ulaşmanız mümkün. E, hoşça kalın.